Çiğ olarak yenilebilen mantar türleri yaygın ve güvenli türlerdir. Örneğin en bilinen ve yaygın olarak tüketilen kültür mantarı çiğ yenebilen bir mantar türüdür. Bu tür salatalarda, sandviçlerde veya çeşitli yemeklerde çiğ olarak kullanılır. Kültür mantarı çiğ olarak yenildiğinde besin değerini kaybetmez. Aksine vitamin ve mineral içeriği korunur. Aynı şekilde istiridye mantarı da çiğ tüketilebilen mantarlardandır. Bununla birlikte çiğ mantarın sindirimi biraz daha zor olabilir. Bu nedenle sindirim sorunlarına yol açabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Çiğ mantarın sindirilmesindeki zorluk, mantarın içinde bulunan bazı bileşiklerin vücut tarafından tam anlamıyla işlenememesiyle ilgilidir. Pişirme işlemi bu bileşikleri yok ederek mantarın sindirimini kolaylaştırır. Fakat tüm mantar türleri çiğ yenmeye uygun değildir. Doğada bulunan bazı mantar türleri çiğ olarak yendiğinde ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Zehirli mantar türleri arasında bazıları çiğ yenildiğinde hızlı bir şekilde toksik etkiler gösterebilir. Örneğin halk arasında ölümcül mantar olarak bilinen amanita grubu mantarları çok zehirli olup çiğ yenildiğinde karaciğer ve böbrek hasarına neden olabilir. Bu tür zehirli mantarlar pişirme işlemi ile bile etkili bir şekilde yok edilemezler. Çünkü bazı toksinler oldukça ısısal kararlıdır. Bu tür zehirli mantarların tespiti uzmanlık gerektirdiği için doğada bulunan mantarları çiğ olarak tüketmeden önce çok dikkatli olunmalıdır. Pişirilmeden yenilmesi önerilmeyen bir diğer mantar türü de kuzu göbeği mantarıdır. Kuzu göbeği mantarı pişirilmeden tüketildiğinde içerdiği bazı toksinler nedeniyle mide bulantısı, kusma ve diğer sindirim sorunlarına yol açabilir. Bu mantar türü doğru şekilde pişirildiğinde zararsız hale gelir ve çok lezzetli bir yemek malzemesi olur. Bu nedenle mantarları çiğ olarak tüketmeden önce hangi tür olduklarını tam olarak bilmek büyük önem taşır. Mantarların çiğ yenmesi konusundaki bir diğer faktör de mantarların taze olmasıdır. Taze mantarlar çiğ olarak tüketilebilecek kadar sağlıklıdır. Ancak zamanla bozulmaya başlayan mantarların özellikle çiğ tüketildiğinde sağlık sorunlarına yol açabileceği unutulmamalıdır. Mantarlar hızla mikrobiyal bozulmalara uğrayabilir. Bu da çiğ olarak yenildiklerinde zararlı bakterilerin vücuda girmesine neden olabilir. Bu nedenle mantarların taze ve iyi muhafaza edilmiş olması gereklidir.
Mantarların pişirilmesi sağlık açısından daha güvenli bir seçenek sunar. Pişirme işlemi bazı mantar türlerinde bulunan doğal toksinlerin yok edilmesine yardımcı olur ve mantarın sindirilmesini kolaylaştırır. Pişirilmiş mantarlar çiğ mantarlara göre daha fazla lezzet ve aroma sunar.